Halka dördün sonu. Armageddon. Öncesinde Amerikan'ın helak olması. Sonra da Rusların Avrupa'ya dalması. Benim tanınacağım falan yok. Görecekler belki ama delinin teki deyip geçecekler. Hmm. Öyle görünüyor arkadaşlar. Beklentiye girmeyin. O, bu Halka dört filminin sonu Armageddon'la bitiyor. Hı. Omen Halka dördü çevirdi diyebilirsin. Ben oluyorum. Antichrist. Benim evet. Videolarda gösterdim işaretleri. Mehdi de benim aynı kişi. O işaretleri gösterdim. Tamam. Çok fazla beklentiye girme. Son geliyor. Anı yaşa.